Burası Pülümür Tunceli Karayolu'nun beşinci kilometresi Üzümlüdere mevkii. Bu mevki e, çok tehlikeli bir viraj, keskin bir viraj olduğu için e, sürekli kazaya sebebiyet vermektedir. E, Güneydoğu'yu Doğu Karadeniz'e bağlayan da kestirme bir yol olduğu için e, tehlikeli e, madde taşıyan araçlar, yüksek tonajlı araçlar bu virajı genelde alamıyorlar. O yüzden kaza yapıyorlar. Bundan bir iki sene önce bir trafik kazası oldu. Katı yakıt taşıyan fuel oil kamyonu devrildi. E, boşalan fuel oil suya karıştı. E, bu su sonuçta aşağıda Tunceli'de barajlara kadar gitmektedir. İşte e, çeşitli canlılar, alabalıktan diğer canlılara kadar veya doğadaki canlılara kadar e, bu suda sonuçta kullanıyorlar. Bu da canlılar için çok büyük bir tehlike oluşturmaktadır. Yetkililerin e, bu viraj için gerekli çalışmaları yapması için elinden geleni yapmaları gerekmektedir. E, Pertek Köprüsü de zaten şu anda projesi gündemde. O da büyük ihtimalle yapılacak. O yapıldığı zaman bu yol iyice e, trafik açısından yoğun bir hale gelecek. Bizim.